Zamanın ötesinde olma özelliğiyle muhakkak görmeniz gereken bir yerden bahsedeceğim. Sığacık, Türkiye'nin ilk Cittaslow yani yavaş şehir unvanına sahip ilçesi Seferihisar'da bulunuyor Sığacık. Cittaslow günümüz dünyasında her şeyin hızla tükendiği bir çağda İtalya'da başlatılmış bir hareket. Amacı hızla küreselleşen kentlerin birbirlerine benzemesinin önüne geçmek. Büyük alışveriş merkezleri yerine küçük esnafların bulunduğu, geleneklere ve göreneklere, zanaata saygı duyulan, sağlık ve huzur içinde bir yaşamı teşvik etmek. Seferihisar Sığacık sahil kasabası tam da bu imkanları karşıladığından dolayı bu unvanı almayı hak kazanmış. Büyük şehirlerin negatifliğinden kendini soyutlamış, sakin ve bir o kadar da rahat bir kasaba. Ama bu zaman içerisinde buranın keşfedilmesi ve popülerleşmesi sonrasında değişmiş gibi gözüküyor. Esnafın pek tahammülü kalmamış gibiydi. Dayak yemeden gezimizi sonlandırdığımız için ben mutluyum. Her şeye rağmen burası görülmeyi hak ediyor. Kendine bir iyilik yapıp bu yavaş şehir deneyimini yaşamak için Sığacık'a gelebilirsin. Şimdiden kaydetmeyi unutma. Senin huzurlu bulduğun yer neresi? Yorumlara bekliyorum.